Nasılsın?
Şahane, gayet güzel. Keyfim yerinde. Bir yorgunluk hasıl oldu oradan oraya koşturmaktan. Ama çok güzel dinlendim. Ailemle vakit geçirdim bol bol.
Evet, çok dingin ve huzurlu gözüküyorsun zaten.
Evet, iyi hissediyorum kendimi.
Ben bu sefer sana hazırlıklı geldim.
Haydi bakalım.
6 dakika dikkat süren var ve sonra Tetris'i kafanda oynadığın için. 6 dakika süre başladı. 6 dakika sonra bir tur Tetris oynayıp sohbete devam edebiliriz.
Aa. Bunu ilk defa görüyorum.
O yüzden Tetris koyuyorum sana bir tane. Bir söyleşimde dikkat sürenin çok azaldığını, 6 dakika sonra kafanda Tetris oynamaya başladığını söylemiştin.
Evet.
Arkadaşlara dedim ki lütfen Tetris bulun bana.
Ha, uğraşmasın çocuk bari alsın eline oynasın diye.
Evet, 6 dakika sonra oynayabilirsin, sonra bana odaklanmak şartıyla.
Harikasın.
Ateşli Silahlar ve Bilardo.
Çok mutluyum yazdığım kitaptan. Çok memnunum. Geri dönüşleri çok güzel.
İlk kez bir roman yazdım.
İlk kez bir roman yazdım. Çok istedim yazmak. Yani ben sinema mezunuyum biliyorsun.
Evet.
Ve yani hikaye anlatımıyla ilgili fikrim vardı. Elbette bilgim de vardı. Ve fakat hikayem yoktu. Ve bu zamana kadar hep işte başkalarının hikayelerine destek oldum, yardımcı oldum. Yani hem fikrim oldu hem kalemim oynadı başkalarının işlerinde. Kendim için hiçbir hikaye kurmamıştım daha önce.
Hı hı.
Hadi dedim bunu ben şimdi yapacağım galiba. Ve işte 6 ay kadar hikayeyi kurması sürdü.
Bir motor kuryenin Sultan Gazi'nin dar sokaklarından kripto para dünyasına uzanan yolculuğu. Bir yandan maddi çıkmazlarla dolu hayatın gerçeklerini gözler önüne sererken, diğer yandan varoluşsal kaygıların absürt komedisine dönüşüyor. Dünya, tabii modern dünyanın başarı takıntısı, sınıf atlama çabası ve köşeyi dönme hayallerinin ruh ve sinir hastalıklarıyla <laughs> harmanlandığı ilk roman. Müthiş.
Çok çok eğlenceli bir kitap oldu. Yani hem işte dramatik bir aksı da var. Ama aynı zamanda çok da komedik. Çünkü hikayesi işte dediğin gibi bu statü atlama çabaları, insanların işte gibi.
Az çalışıp çok para kazanma.
Çünkü birazcık böyle modern dünyada başarı tanımı artık değişti de değil.
Evet.
<laughs> Alt üst oldu ya.
Alt üst oldu.
Hani ne yapacağımızı, ne hissedeceğimizi şaşırdık artık. Çünkü eskiden böyle çok sabit bir kantar vardı. Çalışırdın, para kazanırdın. Şimdi öyle değil.
Asla.
Ve işin mutfağı gittikçe daha önemsiz bir hale gelirken işin vitrini ciddi bir önem taşımaya başladı.
Çok önemli.
Ve dolayısıyla ne yaptığından haberdar dahi olmayan insanların çok ciddi göz önünde bulunduğu bir çağ yaşıyoruz.
Maalesef.
Bu çok evet maalesef ve çok üzücü bir durum. Ama <chuckles> yine maalesef komedi dediğimiz şey dramanın üzerinden biraz vakit geçmesi.
Buradan çıkıyor değil mi?
Çünkü insan her şeye alışıyor.
Yani gülüyoruz ağlanacak halimize kısmı bu ama evet doğru söylüyorsun.
Evet. Ya Türkiye'deki sen şeyi fark etmiyor musun?
Komedi artık bu dramın içinde maalesef.
Türkiye'de herkes komedyen.
Evet.
Çok komiyiz.
Yani, çünkü bir insanın başına bu kadar trajedi gelirse bununla başa çıkmanın, kendini savunmanın, kendini korumanın başka daha makul ve mantıklı bir yolu yok ki. Herkes bunu komediye dönüştürmeye çalışıyor kafasında ve çok da başarılıyız yani.
Ama işte bastırarak dönüştürmek bana tehlikeli geliyor. Bastırarak, yok sayarak dönüştürme kısmına ben tedirginim sadece.
Bu hiçbir öyle öyle. Yani bu yo her yani ve bu hiçbir zaman iyiye gitmez.
Evet.
Zaten bunun işte komedi kısmını işte Twitter'da herhangi bir haberi okurken işte altına yazılan dahiyane yorumlarda görüyorsun. Onlar ben başıma gelen bu dramayı komediye çevirmeyeceğim, bunu alıp dehşete dönüştüreceğim diyen insanlar tarafından yapılıyor.
Evet. Doğru söylüyorsun.
Dolayısıyla evet, hoş bir şey değil, ama var. Bu anlattığım hikaye nezdinde de işte bu statü atlama çalışması, aman da nasıl yırtarız, bu bir dolandırıcılık hikayesi aslında.
Evet.
Bir işte Sultan Gazi'de damacana ile evlere su taşıyan bir adam, abisi çok zengin ve fakat ailede hep böyle bir hiçe sayılmış, hep böyle bir parya gibi kenarda bırakılmış bir çocuk. Canına tak diyor artık ve dolandırıcı olmaya karar veriyor. Ve <chuckles> işler gelişiyor diyebiliriz.
Oluyor mu? Çok merak ettim.
Evet.
İlk abi mi dolandırıyor yoksa? Çok eğlenirim eğer öyle başlarsa.
Bak bakalım. Yani çok, ben de bu arada yani bir spoiler vermeye başladım mı hemen böyle ardı arkası.
Sakın. Yok yok, sormadım sormadım. Ben de hiç sevmem, vermem de öyle şeylerim yoktur.
Evet. <chuckles>
Bana da soruyorlar şimdi Prens'in 3. sezonuna mesela başlayacağız. Hemen bütün arkadaşlarım yan yan gelmeye başladı. Ne oldu? Senaryo geldi mi? Ne oluyor falan.
Ha, nerede? Ne olacak şimdi?
Hayatta söylemem. Sete gidiyorum diyorum. Saatlerce çalışıyoruz biz orada. Ben size verir miyim bir spoiler? Asla vermeyeceğim. Hiçbir şey söylemeyeceğim. Dolayısıyla sormayacağım. Çok merak ediyorum ama. Nasıl bir duygu roman yazmak?
Müthiş. Ki bittiği için o kadar üzgünüm ki.
Ya.
O kadar üzgünüm ki bittiği için. Çünkü harika bir seneydi. Yani 6 ay sürdü kitabı kurmak.
Aa.
İçerisinde böyle işte bu kripto dolandırıcılığı falan filan derken bu birazcık böyle işte kara komik bir kitap yani mizah yönü çok ağırlıklı ama çok ciddi de bir finans bilgisi gerekliydi.
Hı hı. Gerekiyor.
Birincisi ne yaptığımı ya da karakterlere, işte protagoniste ne yaptıracağımı bilebilmek ve yani X bir finansçının bu kitabı eline alıp yalnız deyip kitaptan soğumaması için. Bir ikincisi de bir şeyi basite indirgeyebilmek için çok iyi bilmek lazım.
Tabii.
Ve o uğraşıyı da çok sevdim. Hayatım boyunca hiç kullanmayacağım devasa bir finans bilgim var şu an. Eğlenceli ve güzel bir şey oldu. Bittiğinde çok üzüldüm dolayısıyla.
Çünkü bu bir dünya oldu sana. O karakterler orada yaşıyor, buradan giriyor, oradan çıkıyor.
Evet ve bitti. Evet.
Şimdi anlıyorum bazen yazarların bir hikayenin devamını yazması ya da bir karakteri yazmaya devam etmesinin nedenini sen böyle anlatınca.
Çıkmak yani çünkü o dünya yani böyle kurulmuyor ki.
Evet.
Yani ellerinde bir dünya kuruyorsun, karakterlere can veriyorsun, yapıyorsun ve işte 300 sayfa sonra veda ediyorsun hepsine. Ve tekrar geri dönmek isteyebilirsin oraya. Ben başka yazarların kitaplarını okurken de çok isterim. Bu bitmeseydi, neden bitti bu?
Ya, değil mi?
Hani ya da işte dolayısıyla tekrar tekrar okursun aynı kitapları.
Yazıhanede mi yazdın gene kitabını?
Evet, yazıhanede yazdım.
Aklım hala orada.
<laughs> Aynen.
Herkes o kadar çok o programdan sonra. Evet ya, yazıhane ne kadar önemli bir şey diye benim yolumu çevirip söyledi biliyor musun? Dolayısıyla yeniden geleceğini duyunca merak ettim. Arkadaşlarım söyledi. Ay dedim, kitabı da mı orada yazdı acaba yoksa evde yazmayı mı tercih etti bu defa?
Bir kısmını, yani hikâyeyi, yazıhanede kurdum.
Ay.
Sonra yaz oldu artık ve işte oğlumla ve eşimle biz yazlığa gidiyoruz.
Evet.
Orada da benim bir tırnak içerisinde yazıhanem var. Orada da bitirdim.
Tabii. Oğlun ya. Canım benim Roman ne tatlı.
Benim fotoğraflarımı çekiyor şu an.
Gerçekten burada mı şu an kendisi?
Evet, arkanda.
<gasps> Ah kalbim. Ay pardon. Biz daha şey yapamıyoruz. İletişimimiz için zamana ihtiyacımız var.
Yavaş yavaş.
Oğluma benziyor.
Öyle mi?
Çok kıymetli bir şey bu biliyor musun?
Ne güzel.
Bayılıyorum bu böyle tanışmak için alan açan, kendi sınırını belirleyen, hamle hamle yani öyle bodoslama ilişkiye girmeyen çocuklara bayılıyorum.
Evet, kalbi daha geç kırılacak onların.
Çok kıymetli bir şey bu. Yani bunun da bozulmamasını diliyorum hepsi adına. Ali de aynı. Hiç öyle hemen dahil olmaz. Bir seyreder, bir bakar, bir mesafelenir. Bir bakalım sen kimsin ya? Ben seni niye alıyorum bahçeme? Bir saniye bir dur da bir anlaşıyor muyuz? Cümlelerimiz örtüşüyor mu ya?
Annesine benziyor. Bu arada bu tutumu bana benzemiyor.
Çok iyi bir şey bu.
Ben tam tersi. Ama benim de çok kalbim kırılır dolayısıyla.
İşte onu diyecektim şimdi.
Evet.
Çok üzülmedin mi oradan?
Çünkü evet, hoş bir şey değil. Çok.
Ben de öyleyim, senin gibiyim.
Hâlâ.
Evet.
Yani defaatle 37 yaşındayım.
Ben 37 yaşını bıraktım.
Yok benim, yani ben bilmiyorum. Benim dayım, şimdi 60. yaşını kutlayacağız. Hâlâ öyle.
Oy.
Hâlâ.
Tabii.
Yani herkes arkadaşı, herkes arkadaşı.
Kasalaya oğlan dayıya. Değil mi?
İnanılmaz. Yani
Yo, ben de herkesle iletişim kurmayı seviyorum. Sevgi üzerinden iletişim kurmayı da çok seviyorum. Ve herkesle çok iyi olabildiğince. Yani bir iki kişidir hayatımda.
acele var bizde, acele etme var. Acele.
Evet.
Hadi.
Biz hemen 10 puan.
Evet.
Bende de öyle. Gerçekten hayatımda böyle toplam, hani şimdi hızlıca sayabileceğim kadar az insan. 4 kişiyi hiç hayatımda saymam yani. Onun dışında çok azdır öyle kırdığım, meselemi halletmediğim çok az insan var yani. Ve vazgeçmiyorum da. Bu da bir karakter.
Ben de şimdi yavaş yavaş hani sakinlemeye eşimle beraber.
Olur. Yani etkisi oluyor mu sana Öykü'nün gerçekten?
Etkisi olmaz olur mu eşimin benim hayatımda yani?
Hayır, şöyle demek istiyorum. Bu çok kalıp bir huy ya.
Ha, evet, evet.
Onu demek istiyorum. Yoksa sizin aşkınızı, artık hiçbir şey planlamadığını ve sonsuz bıraktığını çok mutlulukla görüyorum ve nazarlardan korusun hayat sizi.
Evet, evet. Ya şey. <chuckles> Evet, evet. Yani sana yapışık olan özelliklerine hiç bakamadığın bir perspektif sunuyor sana, eşin.
Onu demek istiyorum.